Herkese selam arkadaşlar. Bugün günlerden Wolf Team'de Sniper oynama günü. Bakalım nasıl oynayacağız. Hocam legend yasak diyorsun, legend alıyorsun. Ayıp değil mi? Lak diye kafayı sokarlar Scout'a. Ayıp lan, legend yasak dedi birisi. Legend almış. <clears throat> Gel bakalım. Hocam çok can götürdün ya. Bu arada sabah uyanır uyanmaz çekiyorum ha. Helal lan sana. Diğeri nerede? Base AFK olabilir ya. Buradan sızayım hocam. Bari kill çıkarak bak. Ha, Black Heart tamam. Legend değilmiş. Sol taraftan sıktığının sesini duydum. Hocam benim fazla da insan sevgem yok. Senin vardır büyük ihtimal. Ver lan bunu da. O nasıl kafa girdi hiçbir fikrim yok ama olsun. Eyvah eyvah. Ova. Ah, son mermiyi tutturamadık. Şimdi hocam biz kar slotları dizmiştik. Bu kar daha hızlı çekiliyor hele nedense. Karla bir headshot atmam yok mu hocam? Eski günlerin hatırına. Ama öldürmek cidden çok zor. Ya tam tersiyle öldürmek istiyordum. Güçlü kullanıcı yok hocam yani. Fakiriz biz. Wolf Team'in son videoları işte. Yaklaşıyoruz hocam. Ağzıma soktu dediğim gibi. Hocam daha ne kadar devam edeceksin?
Ayıp değil mi lan? Geri zekalı. Lan ben sana daldım mı? Geri zekalı. <laughs> Çok iyi geldi. Ateş. Sinip gel adamın tekli. Ne yazmış? Ne okey. Havada uçmuş dostum. Sürekli mavi zayıf alıyor bu arada daha fazla hasar vurduğu için. Ayıp kardeş. Shit. Yalnız saniyelik bir fark var. Ben vurduktan sonra oturması bunun. Dediğim gibi. Quick atamıyoruz ki hocam. Sabah uyanır uyanmaz Wolfteam oynarsan kötüye vurmuyor. Adam da body bile sıkamıyor. Eyvah, düz çizgi geldi. Adam tıfıl tek yiyecek Zayt'ı şimdi. Aa güzel. Hadi buna da bir güzel şekil. Ya bu adam sinip sinip oynamaya gelmemiş ki. Ulan bir boru soksaydım var ya. Lan. Quick atmak için scope'a basıyorum. Scope açmıyor lan. Baksanıza. Scope açıyor, sonra da vuramıyor. Ya hak. Neyse böyle olmuyor. Ateş nerede? Aa, ateş aşağı düşmüş. Yardır yardır. Bunlar niye sol taraftan gelmiyor? Burası sağ oluyor tabii. Bunları göstermeden. Ama önemli olan ateş ya, bu değil. Hocam kafa sesi geldi, kafayı yemiyorum. Ne kadar saçma oluyor ya. O yüzden vuramıyorum. Ateş olsa şu ana kadar birimiz ölmüştü. Gördüm seni.
Helal lan. Bu ikide bir vuruyor. Tek sinip vuruyormuş ya. Helal olsun olsun. Bir tane vursa gideceğiz. Ayıp lan. Harbi ayıp. Sırf CP alıp da başka sinip alabilmesi için yaptı. Olsun kardeşim. Ayıp yine. Adam diyecek kardeş nasıl geldi? Allah aşkına. Bir sal bir ateş. Ya biz de böyle bir delikanlıyız. Ona da saldırmadık tek dili. Ya insan SG'm olsa daha iyi olacak da. Bir tane insan SG var. Aa var ya sen adamın dibisin kardeş. 1'e 4 gidiyor. İlk killini aldı bizim tıfıl. Bana tekli de almayacaksın kardeş. Burası sniper. Aa kafa kaçtı. Ya aa body çalışıyor ha artık. Neredesin lan sen? Hemen tekli çekiyor ya bak şerefsiz. ETSR'e çekmeye gerek yok ya. Harbiden gerek yok. Skorlarımız iyi. Adam 16 kill benim sayemde aldı. Çünkü ben fena olunca 2 kill'den geliyor. Kafa köşe. Oğlum iki kişi sıkışınca böyle olmuyor. Ay hocam vallahi hak etmiştim. Seni de alırsak senin o da zoomsuz kafa atıyor şimdi. Uçuyoruz. Gelmedi. Kardeşim vallahi sıkıldım seninle oynamaktan. Bak oh ne güzel tıfıl aldı. Helal sana. <laughs> Ya gel şimdi ETSR'e çekme. Ama olsun. Gerek yok ya. Bir tane lavuk için çekmeye değmez arkadaşlar. Çekerdim de ateşe yazık olacak. Ona vuramadım. Çok kıvrak ya. Legentural acaba zoomsuz mu attı? Şu an durumlar eşit. Kesin yenileceğiz sıfır yüzünden. Bak bomba attı bir de.
Aa, adama helal olsun. Cidden güzel vurdu. ETS'leri almayı düşündüm anlık ama harbiden gerek yok. Sırf diğer şerefsiz yüzünden. Şimdi bizim bunlarla mecbur çatışmamız lazım. Bak. Ah! Comeback yapmamız lazım ya. İkisini de vursak bitiremeyeceğiz diyecektim tam da. Çünkü eşitleniyordu durum o sırada. Yapacak bir şey yok. En azından kral bitirek lan. Diğer adamı vuramamış değil. Hemen başka bölüme let's go.